Değerli basın mensupları, Merkez Yönetim Kurulumuzun bugünkü toplantısında Erdoğan şahsım hükümetinin 3 yıllık karnesini, son 3 yılda milletimizi içine sürüklediği buhranı, bu buhrandan ülkemizi çıkarmak için yapılması gerekenleri görüştük. Değerli basın mensupları, insanlık tarihinde yalnızca insanların değil, insanlığın katledildiği büyük acılar vardır. Srebrenica katliamı işte böyle bir acının adıdır. 26 yıl önce acımasızca katledilen 8372 Boşnak kardeşimizin acısını hiç unutmadık. 20. yüzyılın sonunda Avrupa'nın göbeğinde gerçekleşen bu büyük mezalime, acımasız soykırıma tüm dünyanın seyirci kalmasını da unutmadık. Rahmetli Aliya İzzetbegoviç'in dediği gibi, ne yaparsanız yapın, soykırımı unutmayın. Unutulan soykırım tekrarlanır. Srebrenica'daki anma törenlerinde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımızla yer aldık. Soykırımda yitirilenleri saygı ve rahmetle andık. Bosnalı kardeşlerimizin acılarını paylaştık. Bir kez daha dünyaya bu soykırımı unutmayacağımızı haykırdık. Yine geçtiğimiz hafta sonunda Kadıköy'de Surp Takavor Kilisesi'ne bir saygısızlık yapıldı. Kutsal mabetlere, ibadethanelere yönelik saygısızlıkları asla kabul edemeyiz. Bu münferit saygısızlığı da şiddetle kınıyoruz. Geçtiğimiz hafta bir başka acı daha yaşadık. Hakkını arayan Somalı madenciler Ankara'ya sokulmadı. Yorgun argın memleketlerine dönmek zorunda bırakılan Ali Faik İnter ve Tahir Çetin trafik kazasında hayatlarını kaybetti. Biz her iki emekçimize de Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı dilerken Erdoğan şahsım hükümetinden Somalı madencilere yapılan zulmü bir an evvel sonlandırmasını istiyoruz. Bu hafta içinde yine tarihimizde bir kara lekenin 15 Temmuz hain darbe girişiminin 5. yıl dönümü. Devletimizin ve ordumuzun içine özenle yerleştirilen, himaye edilen bazı mankurtlar 15 Temmuz 2016'da Gazi Meclisimizi bombaladı. Milletimiz o gece devletini sokaklardan topladı. 251 yurttaşımız şehit düştü. 2196 yurttaşımız ise yaralandı. Biz tüm şehitlerimizi bir kez daha saygıyla, rahmetle anıyoruz. Erdoğan bu hain darbe girişiminden 5 gün sonra 20 Temmuz sivil darbesini gerçekleştirdi. 15 Temmuz'u kendi Reichstag yangınına çevirdi. Ülkemizi uzunca bir süre olağanüstü hal rejimi altında yönetti. Anayasa, yönetim sistemi bu OHAL şartlarında değiştirildi.
Ucube tek adam vesayet rejiminin inşası yine OHAL şartlarında gerçekleştirildi. Şimdi Erdoğan şahsım hükümeti ülkeyi bir sonraki seçimlere de 5 yıldır kullandığı OHAL yetkileriyle götürmek istiyor anlaşılan. 31 Temmuz'da sona ermesi gereken OHAL yetkilerinin kullanım süresinin bir torba yasayla 3 yıl daha uzatılmasını hiç de iyi niyetli bulmuyoruz. Bu milletin malına, mülküne kayyum eliyle dilediği gibi çökme, yargısız infaz kılıcıyla devlet memurları üzerinde baskı kurma ve gözaltı sürelerini fiilen tutukluluğa çevirerek milleti sindirme girişimidir. Erdoğan bunu neden yapıyor? Çünkü Erdoğan artık sandıktan çıkamayacağını gördü. Millet iradesinin, yani sandığın terazisiyle nasıl oynayabilirim diye kendince çareler arıyor. Olağanüstü hali bir 3 yıl daha olağan hale getirmek, kaçınılmaz getirerek kaçınılmaz mukadderatından kurtulurum sanıyor. Ama milletin sabır taşı çatladı. Erdoğan İstanbul seçimlerinde yaptığı mızıkçılığa milletimizin attığı şamarı unutmasın. Milletimiz Erdoğan şahsım hükümetinin zam, zulüm, işsizlik, yoksulluk olduğunu artık yaşayarak gördü. 3 yıl önce 2000 Temmuz 2010 Temmuz 2018'de resmi gazetede yayımlanan bu kararla Erdoğan şahsım hükümeti fiilen işbaşı yaptı. Erdoğan damadını da ekonominin başına getirdi. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında dolar 4 lira 54 kuruştu. Bugün 8 lira 70 kuruş. Avro 5 lira 34 kuruştu. Bugün 10 lira 29 kuruş. Türk lirası dolar ve avro karşısında son 3 yılda %50 değer kaybetti. Dünyada parası dolar karşısında en fazla değer kaybeden iki ülkeden biri olduk. Diğeri de Arjantin pezosu. Erdoğan şahsım hükümeti paramızı pul etti. Kayınpeder damat bir oldu. Merkez Bankası'nın kasasındaki 128 milyar doları bankanın arka kapısından istedikleri gibi istediklerine sattılar. Dalgalı kur rejiminde hem dövizi hem de faizi kontrol edebileceklerini sandılar. Sahte istikrar görüntüsü verip koltuklarını koruyabileceklerini düşündüler. Milletin 128 milyar doları gitti ama ne kur, ne faiz, ne de enflasyon dikiş tuttu. 128 milyar dolar nerede diye sorduk. Cevap vereceklerine afişlerimizi toplattılar. Ama Edirne'de mahkeme kararıyla yeniden astık.
Şimdi döviz kurunu baskılayabilmek için dünyanın en yüksek 7. faizini vermek zorunda kaldılar. İşe yaradı mı? Hayır, yaramadı. Merkez Bankası kasasının boş olduğunu gören döviz ve faiz baronları daha fazla faiz talep etmeye devam ettiler. Son 3 yılda milletin sadece dövizlerini değil, gelirini de erittiler. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında Türkiye'nin milli geliri 892 milyar dolardı. Bu yılın ilk 3 ayında milli gelirimiz 728 milyar dolara düştü. Erdoğan şahsım hükümeti 3 yılda millete 164 milyar dolara mal oldu. 164 milyar dolar. Dile kolay. Osman Gazi Köprüsü de dahil 16 tane İstanbul-İzmir otoyolu demek. 47 tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü, 132 tane Avrasya Tüneli demek. Erdoğan şahsım hükümetinin milletin cebinden çekip aldığı 164 milyar dolarla Edirne'den Hakkari'ye, Muğla'dan Ardahan'a 6 şerit gidiş, 6 şerit geliş otoyol yapılırdı. Yandaşlara peşkeş çekilen milyarlarca dolar da milletimizin cebinde kalırdı. Atalarımızın dediği gibi başını acemi berbere teslim eden cebinden pamuğu eksik etmesin. Millet bu acemilerin elinde pamuğu nereye basacağını şaşırdı. Erdoğan şahsım hükümeti milletin sadece aşını değil, işini de elinden aldı. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı işsizlik verilerini bugün açıkladı. Mevsim etkilerinden arınmış verilerle gerçek işsizlik oranımız %27,2. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında bu oran %16,2 idi. Yani gerçek işsizlik 3 yılda 11 puan birden artmış. Yine mevsim etkilerinden arınmış verilerle Erdoğan şahsım hükümeti göreve başladığında 5 milyon 528 bin kişi işsizdi. Şimdi 9 milyon 671 bin kişi işsiz. İşsizlerin sayısı son 3 yılda 4 milyon 143 bin kişi artmış. Bir ekonomi yönetiminin başarısı yurttaşlarına ne kadar iş imkanı sunduğuyla ölçülür. Erdoğan şahsım hükümeti yurttaşlarımıza iş imkanı yaratamadı. İşi olan yurttaşlarımızın işini de elinden aldı.
Bu hükümet işbaşı yaptığında çalışan sayısı 28 milyon 957 bin kişiydi. 2019'da çalışan sayısı 28 milyon 243 bine düştü. Pandemi gelmeden millet işini kaybetmeye başladı. Bugün çalışan sayısı ise 27 milyon 844 bine geriledi. 3 yılda 1 milyon 113 bin yurttaşımız çalıştığı işinden oldu. Erdoğan geçtiğimiz günlerde gençlere seslenerek sahipsiz değilsiniz dedi. Tamam da boş laf karın doyurmuyor. Tablo ortada. 38 üyeli Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı içinde en sahipsiz gençler Türkiye'de. Her 100 gençten 30'u ne okuyor ne de bir işte çalışıyor. Gençler ev genci olmuş. Analarının babalarının eline bakıyor. Gençlerimize iş vermeden, eğitim vermeden sadece lafla sahip çıkamazsınız. Erdoğan şahsım hükümetinin işbaşı yapmasıyla evlerimizin, sofralarımızın da bereketi kaçtı. 3 yıl önce Ankara'da simidin fiyatı 1 lira 25 kuruştu. Bu hafta sonu 2,5 liraya çıktı. 3 yılda simide %100 zam geldi. 3 yıl önce bir bardak çay 1 lira 25 kuruştu. Bugün o da 2,5 lira. Erdoğan şahsım hükümetinin işbaşı yaptığı tarihte 5 kişilik bir aile 3 öğün bir çay, 3 öğün bir çay bir simit yese aylık 1125 lira veriyordu. Bugün 2250 lira veriyor. Artış %100. Peki bu dönemde asgari ücret ne kadar arttı? %76. Hak mı? Reva mı? Bu ülkede hükümet yok mu? Bu tablonun sorumlusu kim? Bu aziz millete bir bardak çayla bir simiti bile artık layık görmeyen kim? Tabii ki Erdoğan şahsım hükümeti. Sadece çay ve simit mi? Son 3 yılda kiraz %125, kayısı %120, ayçiçek yağı %118, margarin %117, şeftali %112, mercimek %104, mısır özü yağı %100 zam gördü. Millet sofrasına meyve koyamaz hale geldi. Tencereye konan yağ tek taş pırlanta muamelesi görüyor. Sofralarımızın bereketini kaçıran kim? Hükümette kim var? Elbette Erdoğan şahsım hükümeti. Erdoğan gençlerimizi sadece eğitimsiz, işsiz bırakarak sahipsiz bırakmadı. Gençlerimizin yuva kurma hayallerini de çaldı.
Bu hükümet işbaşı yaptığı günden bugüne mutfak ocağı fiyatı %242, otomobil fiyatları %236, porselen ev eşyası fiyatları %201, bulaşık makinesi fiyatı %192, televizyon fiyatı %172, bilgisayar fiyatı %164, masa sandalye fiyatı %150 arttı. Şimdi bu zamlarla gençler nasıl evlenecek? Nasıl yuva kuracak? Siz gençlere böyle mi sahip çıkıyorsunuz? Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi masası olarak Trabzon, Giresun ve Ordu'daydık. Bir kuyumcu esnafımız anlattı, biz şaşırdık kaldık. Millet artık düğün dernek için altın takı almayı bırakmış. Kuyumcular takıları kiralamaya başlamış. Erdoğan şahsım hükümeti millet de evladına takı takacak mecal bırakmamış. Ele güne mahcup olmamak için de düğün gecesi takılan takılar kiralanır olmuş. Düğün bitince de kuyumcuya iade ediliyor. Bu ülkeye kiralık takı dönemini getiren kim? Tabii ki Erdoğan şahsım hükümeti. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında çeyrek altının fiyatı 309 liraydı. Bugün 830 lira. Çeyrek altın %160, %169 zam görmüş. Erdoğan şahsım hükümeti döneminde milletin dövizi, altını, işi, aşı elinden gitmiş, yetmemiş, bir de borçlar şaha kalkmış. Şimdi şu grafiğe bakalım. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında devletin borcu 970 milyar liraydı. Şimdi 2018 Haziran, şimdi nereye çıkmış? 2 trilyonu geçmiş. Borç 3 yılda 2'ye katlanmış. Oysa devletin borcu şurada, yani sadece 10 yılda 2003-2013 arasında 2'ye katlanmıştı. Yani 10 yılda 2'ye katlanabilmişti. Ama sonra kayınpederle damat geldiler, kafa kafaya verdiler. 3 yılda devletin borcunu 2'ye katladılar. Sadece devlet değil, aileler de bu dönemde borca batırıldı. Ailelerin kredi kartı ve tüketici kredisi borcu Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında 515 milyar liraydı. Şimdi 875 milyar lira oldu. Ailelerin bankalara borcu 3 yılda 360 milyar lira arttı. Şirketlerin bankalara borcu da yine bu dönemde 1 trilyon 800 milyar liradan 3 trilyon liraya sıçramış.
Ülkede herkes gırtlağına kadar borçlu. Gelir artmazsa, işsizlik azarsa, hayat pahalılığı coşarsa, bir de bunların üstüne millet de devlet de borca batırılırsa sonuç? Elbette yoksulluk şaha kalkar. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaparken yoksul sayımız 15 milyon 864 bin kişiydi. 3 yıl önce yani. Şimdi 17 milyon 921 bin kişiye çıkmış. 3 yılda yoksul sayısı 2 milyon 237 bin kişi artmış. Dünya Bankası'na göre ise yoksul sayısındaki artış 3 yılda 3 milyon 232 bin kişi olmuş. Erdoğan şahsım hükümeti iş başına gelmiş. Sadece gelir dağılımı değil, servet dağılımı da hızla bozulmuş. Bugün Türkiye'de en varlıklı %1'in toplam servetten, ülkedeki toplam servetten aldığı pay %42,8, neredeyse yarısı servet. Rusya'dan sonra servet dağılımının en bozuk olduğu ülke Türkiye. Ne demişti üstadları? Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul. Bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Evet, bu zalim yönetimin yaptığı taksimi kurt kuzulara şah olsa yapmaz. Erdoğan şahsım hükümetiyle güzelim ülkemiz George Orwell'in 1984 romanına döndü. Sadece Merkez Bankası kasası değil, kavramların, değerlerin de içi boşaltıldı. Savaş barış oldu. Kölelik özgürlük, cehalet ise güç oldu. Ortada yasa diye bir şey kalmadığı için Erdoğan şahsım hükümetine hiçbir şey yasa dışı değil. Bu dönemde görülmemiş rezaletlere şahit olduk. Atalarımızın dediği gibi rüşvet kapıdan girince imam bacadan çıkarmış. Bu dönemde ne kapı kaldı ne de baca. Dünyalıklar için ahiretler seve seve yakıldı. Tüm büyük günahlar bu dönemde işlendi. Millet gördü ki Erdoğan şahsım hükümeti ülkedeki tüm büyük günahların hem anası hem de babasıdır. Erdoğan'ın atanmış İçişleri Bakanı 83 milyonun gözü önünde mafyadan 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçi olduğunu söyledi. Mafya lideri çıktı, hangi AK Partili siyasetçiye rüşvet verdiğini itiraf etti. Ama ne Erdoğan'dan, ne AK Parti'den, ne de savcılardan ses yok. Çünkü dünyanın en kuvvetli ortaklığı suç ortaklığıdır. İpi bir kez çekerseniz ucunun nereden geleceği belli olmaz. Yine bir başka rezalet. Bu ülkede kendi bakanlığına dezenfektan satan bakanla Erdoğan şahsım hükümetinde tanıştık.
Bu kanunlarımıza göre suç. Ama bırakın bu bakana soruşturma açılmasını, Erdoğan kendisine bir de teşekkür etti. Neden? Çünkü bunlarda bu tür kirli işler iltifata tabi de ondan. Mevlana Hazretlerinin dediği gibi adaletin olduğu yerde ekmek herkese yeter. Ama adaletin olmadığı yerde tarlaya karga, ambara fare, fırına hırsız, memlekete ise haramiler dadanır. Bugün ülkemizde olan tam da budur. Erdoğan şahsım hükümetinin işbaşı yapmasıyla Türkiye'de adalet namına hiçbir şey kalmamıştır. Uluslararası Hukukun Üstünlüğü Endeksinde Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yapmadan önce 101. sıradaydık. Şimdi 107. sıraya düştük. Peki bu endekste kimlerle beraberiz, kimler bizim komşularımız derseniz Kenya, Mali, Angola. Dibe oturmuş durumdayız. Yine Erdoğan şahsım hükümetinin işbaşı yapmasıyla yolsuzluk algı endeksindeki konumumuzda 5 basamak birden kötüleşti. 81. sıradan 86. sıraya düştük. İnsani özgürlük endeksinde yaşadığımız gerileme ise çok daha dramatik. Erdoğan şahsım hükümetinin işbaşı yapmasıyla insani özgürlük endeksinde 84. sıradan 119. sıraya düştük. Tam 35 sıra birden aşağı indik. Hukukun ve özgürlüklerin olmadığı, yolsuzluğun ve arsızlığın vakayı adiye sayıldığı bu düzende fatura ise hep insanlarımızın sırtına bindi. Havuz müteahhitlerinden, saray beslemelerinden başka memlekette yüzü gülen kimse kalmadı. Hepimiz mutlu bir azınlığı memnun etmek için çalışır hale geldik. Nitekim Erdoğan şahsım hükümetinin başa gelmesiyle Dünya Mutluluk Endeksinde 35 sıra birden düştük. 149 ülke içerisinde ancak 104. olabildik. Bu ülkenin gücünü sadece silahlı kuvvetleri belirlemez. Hukukun zayıf olduğu, yolsuzluğun yol olduğu, ekonomik krizlerin derinleştiği, özgürlüklerin kısıtlandığı ülkelerin küresel gücü de zayıf olur. Uluslararası ilişkilerde tüm bu zafiyetler de size karşı kullanılır. Hatta buralardaki zafiyetler masalarda pazarlık konusu olur. Şu son yaşadıklarımıza bir bakın. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan büyük bir hızla çekiliyor.
Sadece Amerika Birleşik Devletleri mi? Afganlar da Taliban geliyor diye ülkelerini bırakıp artlarına bakmadan kaçıyorlar. İran sınırımız fiilen silindi. Her gün yüzlerce Afgan konvoylar halinde Türkiye'ye geliyor. Şimdi sınırlarımıza hakim olamayan Erdoğan şahsım hükümeti Afganistan'da Kabil Havalimanı'nı korumaya gönüllü yazılıyor. Niye? Hem Amerika Birleşik Devletleri ile arayı düzeltmek hem de çarkları döndürecek para girişini sağlamak için. Hukukun olmadığı, can ve mal güvenliğinin olmadığı yere ne sıcak para ne soğuk para gelir. Ne diyordu Erdoğan'ın yakın arkadaşı Soros? Türkiye'nin en önemli ihraç ürünü ordusudur. Erdoğan da anlaşılan arkadaşını haksız çıkarmak istemiyor. Buradan açıkça uyarıyoruz. Bu yanlıştan bir an evvel dönün. Herkes ardına bakmadan çekilip giderken Mehmetçiğimizi Taliban'ın karşısına dikmeyin. Aksi halde Mehmetçiğimizin ayağına değecek her taştan sorumlu siz olursunuz. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la görüşmeden sonra partisinin il danışma toplantısında Diyarbakır'da Erdoğan'a Biji Serok Erdoğan sloganları atıldı. Erdoğan da bu sloganlara metiyelerle cevap verdi. Diyarbakır'da atılan bu sloganlar ve okunan metiyeler hakkında Cumhur İttifakı'nın ufak ortağı ne diyor acaba? Ufak ortak bu konuda ne düşünüyor? Aralarında bu konuda bir mutabakat var mı? 3 gündür çıtı çıkmıyor. Bahçeli neden sessiz? Neden 3 gündür ağzını bıçak açmıyor? Yoksa bu sükût ikrardan mı geliyor? Milletimiz bunları çok merak ediyor. Bahçeli'den bir açıklama bekliyor. Değerli basın mensupları, önümüz Kurban Bayramı. Ama aziz milletimizde bayram kutlayacak hal bırakmadılar. Emekliye bayram ikramiyesini en azından bir kurban bayramında, bu kurban bayramında 2000 lira yapın dedik. Kulaklarının üstüne yattılar. Kurbanlıklar olmuş 2000 lira. Emekliye verdikleri ikramiye 1100 lira. Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası olarak geçtiğimiz hafta Karadeniz'de Karadeniz'in fındık fiyatlarının açıklanmasını hasretle beklediğini, heyecanla beklediğini gördük. Şunun altını çizeyim, bu yıl verim düşük. Sayın Genel Başkanımız da bunu da dikkat alarak fındık taban fiyatının 35 lira olmasını istedi. Üretici de aynısını istiyor. Gelin Karadenizli'yi, Karadenizli hemşerilerimizi bayramda üzmeyin. Fındığın taban fiyatını 35 lira bayramdan önce ilan edin. Yine Karadeniz'de gördüğümüz bir diğer husus. Esnaf ekonominin açılmasından umutlu. Ama borçlar ayağında pranga olmuş. Esnaf bu süreci atlatabilmek için borçlarının en azından bir yıl faizsiz ertelenmesini istiyor. KOBİ'ler ise borçların yeniden yapılanmasını değil, alındıkları tarihteki faiziyle ötelenmesini istiyor. Bunlara sessiz kalmayın. Unutmayın, milletimiz herkesin ne yaptığını görüyor. Notunu da veriyor. Perişan ettiğiniz milletimiz tasdiknamenizi hazırladı. Onu vermek için artık sandığı sabırsızlıkla bekliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınızı alabilirim.
TRT Haber Belgin Aydın. Efendim geçen hafta tartışılmıştı, gündem olmuştu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu. Bugün Tunceli'de Meral Akşener'e soruldu bu soru. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına saygı duyarım ancak Millet İttifakı'nın alacağı karar bağlayıcı olur dedi. Bu konu hakkındaki yorumunuzu alabilir miyim? Teşekkürler.
Sayın Genel Başkanımız 2 gündür, dün Edirne'de muhtarlar toplantısında yaptığı konuşmada, bugün de Cumhuriyet Gazetesi'ne vermiş olduğu beyanatlarda bu konuyla ilgili görüşlerini açık, seçik, hiçbir tevile ihtiyaç olmayacak şekilde ortaya koydu. Dolayısıyla onun lafının üstüne söz söylemek abesle iştigal olur.
Gamze Kolcu, Hürriyet. Yine aynı röportajda Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın adaylıkları ile ilgili Genel Başkan'ın belediye başkanlarımızın birinci görevi halka verilen sözleri tutmak ifadeleri dikkat çekiyor. Bu sözler belediye başkanları aday olamaz mı şeklinde yorumlara sebep oldu ya da böyle bir şey bu şekilde değerlendirildi. Sizin konuyla ilgili değerlendirmeniz nedir?
Yani zaten değerlendirmeyi Genel Başkanımız yapmış. Doğru, belediye başkanlarımızın birinci görevi milletimize, hemşerilerine hizmet etmektir. Yani bunu ifade etmiş. Bunun üstüne söylenecek bir söz yok. Evet.
Efendim hafta sonu İzmir'de emek ve demokrasi güçlerinin mitingi oldu. HDP'li isimler de katıldı. Sayın Tunç Soyer'in de orada bir konuşması oldu. Fakat iktidar kanadından HDP ve CHP'nin ortak mitingi olarak değerlendirildi ve eleştiriler geldi bu noktada. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Yani soruyu sorarken zaten cevabı da içindeydi. Miting Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği bir miting değil. İzmir Emek Platformu'nun düzenlediği bir miting. Belediye başkanımız da davet edilmiş. O da davete icabet etmiş. Evet. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız. Evet. Var mı başka soru? Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.